Muhakkak o kelimenin, o cümlenin altı çok değerli şeylerle doludur. Ayrıca ayette demirin insanlar için çok yararlı olduğundan bahsedilmektedir. Halbuki bu ayet indiğinde insanlar demirden ancak kılıç yapıyorlardı. Ama bakın demir ile ilgili son bilimsel verilere. Demir atomu olmaksızın evrende karbona bağlı yaşam olması mümkün olmazdı. Süpernovalar olmaz. Dünyanın ilk dönemlerinde ısınması gerçekleşmez, atmosfer ya da hidrosfer olmazdı. Koruyucu manyetik alan olmaz. Van Allen radyasyon kuşakları oluşmaz. Ozon tabakası olmaz. İnsan kanında hemoglobini meydana getirecek hiçbir metal bulunmaz. Oksijenin reaktifliğini yatıştıracak metal oluşmaz ve